Şimdi evet, Venedik portresi biraz kaymış da. Doğrusu buraya koymamız gerekiyor. Evet. Ha, Richard Feynman'ın kitabı burada ya. Onu alsaydık bari. Şöyle yapalım arkadaşlar. Evet, bunu göstermem lazım size. Çok güzel kitap gerçekten. Yani aslında biraz da felsefi boyutlara iniyor. Bu adamın ilk Cornell'deki ders verdiği zamanları anlatıyor arkadaşlar. Cornell University. Neyse, oldu şimdi. Şu an o konuma getirebiliriz muhtemelen. Biraz da eşitlemeye çalışalım dağılımı. Şu an oldu galiba arkadaşlar. Venedik biraz eğimli duruyor ama. Ya vallahi milletin genelde merak ettiği şey nasıl hızlı öğrenilir işte. Ben de doğrudan mesaj göndermek için öyle yaptım. İnsanlar sadece onu merak ediyor. Dili nasıl hızlı öğreniriz? <clears throat> İnternetteki tüm yayınlar da o yönde arkadaşlar. Daha doğrusu böyle teorik olarak tüm ayrıntılar öğreten sayfalar da var ama onları kimse izlemiyor. Yani insanlar genelde zamanları yok ve hafızaları aşırı kıt yani. Bu artık cep telefonundan mı bilgisayardan mı sıfır hafızayla bir şey öğrenmeye çalışıyor insanlar. Yani öyle çok insan var. Üzücü ama gerçek. <clears throat> Evet, üzücü bir hikaye ama biraz da gerçek yani. Adamlarda hafıza gitmiş yani. Böyle balık hafıza diyorlar ya arkadaşlar. Evet, şu anki durum aslında bebek balık hafızası. Yani normal bir yetişkin balığın da hafızası yok. Bunlarda bebek balık hafızası. Yeni durum. Yani insanlar belki de birkaç saat önce bile unutuyorlar. Yani unutkanlık o boyuta geldi. Yani insanlarda genelde bir gelişim bozukluğu var. Yani ya sınavla ilgili olan zaten dil öğrenmek değil. Bunu gündeme getirdiğin iyi oldu. O dil öğrenmek değil. O sadece kalıp ezberlemek.
O sadece bir proses yani, bir süreç. Sınavda ne kalıp soracağını söylüyorlar zaten. Onlar da o kalıbı öğrenip gidiyorlar, tamam mı? Zaten bu ayrımı yapan bence genel olarak sırları çözmüş sayılıyor. Yani sınava çalışmakla dil öğrenmek arasında fazla bir korelasyon yok yani. O sınavı hazırlayanlar da dil bilmiyorlar, tamam mı? Böyle bir gerçek var. Türkiye'de o çok doğru özellikle. Dille hiçbir alakası yok hatta sınav hazırlayanların. Neyse, burada Oxford Cambridge'i tanıtıyoruz arkadaşlar. Görüntü yani konsept olarak ne olduğu belli zaten. Görsellikle ilgili fazla bir durum yok yani. Yazı mazı okutmuyoruz ki size şu an. Görüntüden pek şikayet eden olmuyor vallahi, bilmiyorum. Evet arkadaşlar, burada Oxford, Cambridge hepsi var. Tabi İngilizcenin kutsal kitabı da var. Sırayla bunları tanıtmaya başlayalım bence. Evet, Norveççe kitap var burada arkadaşlar. Bu da net anlaşılıyor ama asıl güzel haber şey yani bu. Pinokyo'yu okuduğumuz için arkadaşlar, konuyu bildiğimiz için Almanca, İtalyanca bunları yanımda gezdirmeyi düşünüyorum. Ortada bir de İspanyolca bölüm var. Yani 3 dilden Pinokyo var arkadaşlar ve bunları cidden okumayı düşünüyorum. Özellikle Almanca olanı. Yani tabi adam 200 yıl önce yazmış ama yine de çevirilerde onu yansıtmıyordur yani. Çeviriler muhtemelen yakın zamanların dilleridir. Gerçi Almanca olan biraz eski ama çizimleri harika ya. Çok güzel çizimleri var. İşte herhangi yani konusunu sevdiğiniz bir kitap okumalısınız arkadaşlar. Özellikle Almanca için tavsiyem o. Burada İtalyanca yeni kitabımız da var da. Almanca kitap ünlü olan arkadaşlar. Her videoda bahsediyoruz. En kolay yöntemi yazıyor arkasında. English Grammar in Use, İngilizcenin kutsal kitabı, olmazsa olmaz kitap. Evet arkadaşlar.
Şimdi evet, yani bu Pinokyo meselesi önemli yani. Ben bu arada Türkçe olanı birine hediye ettim. Pinokyo çizimleri harika bu kitabın. Sevdiğiniz bir hikayeyi böyle bulacaksınız işte öğrenmek istediğiniz dilden. En kolay şekli bu arkadaşlar. Bakın tüm sayfaya resim çizmişler. Böyle anlatım gücü yüksek bir kitap. Zaten Fransızca olanı biliyorsunuzdur. Yanımızda dolaştırıyor sürekli. Ondan video işliyoruz daha sonraki saatlerde. Evet, sarı fare. Sarı fare burada galiba arkadaşlar. Sarı fare de önemli Almanca öğrenenler için. Bir de bu İspanyolca öğreten küçük kitabımız var. Bunlar uzun süredir bir ceketin cebinde durmuşlar. Aylarca, yıllarca. Neyse şimdi meydana çıktılar arkadaşlar. İspanyolca bir de böyle bir kitabımız var. Şu an İspanyolca serisi de bayağı arttı arkadaşlar. Bir tane de sarı kitap var Almanca açıklamalı. Yani İspanyolcadan da bayağı kitabımız var. Burada bak şimdi hikayeler İspanyolca. Bu her dilden var bende galiba Pocahontas. Sadece Pocahontas bakın Peter Pan, Alice, Piel de Asno. Evet, çok ünlü hikayeler genel olarak arkadaşlar. Küçük Prens'in İsveççesi var burada. Tamam, İsveççesi önemli çünkü biz bu İskandinav dillerini işliyoruz normalde temelinde. Yani keşke sadece İskandinav dillerini işlesek. Burada da uyduruk sözlükler var ama çok tavsiye etmem. Danimarkaca, Norveççe. Bunu ben ta Amerika'dan getirdim arkadaşlar. Harvard Üniversitesi'nin MIT'nin dibinde bir tane Somerville'de şey var işte. Yabancı kitaplar satan bir yer var. Oradan getirdim. Yani oldukça güzel ve hiç sözlüğe bakmadan okuyorsunuz. Çünkü zaten Norveççe İngilizce'ye en yakın dil, İsveççe de Norveççe'ye yakın. Yani burada anlaşılmayacak bir şey yok genel olarak. Tabi dilleri biraz hafiften çalışmıştım ben de. Yani İskandinav dillerini oradayken arkadaşlar. Yani yerleşti bir şekilde. İngilizceye de yakın zaten. İskandinav dilleriyle ilgili hiçbir problem yok arkadaşlar. Zorlanacağınız diller değiller. Çerez diller, daha önce de söylediğimiz gibi. Hollandaca da çerez dil. Çerez dillerle diğer dilleri ayırmak lazım. Almanca da çerezimsi bir dil. Yani tam çerez olmasa da yani kolay dil sınıfına girebilecek bir dil. Ama çevrenizde öğrenemeyen insanlar yani neyse, konuyu değiştirmeyin ya. Burada konu kitaplar değil arkadaşlar. Her seferinde yanlış sorular soruyorlar. Burada kitapları konuşmuyoruz. Burada dil öğrenmeyi konuşuyoruz, tamam mı? Burada genel olarak Türkçe kitap yok. They don't exist, n'existe pas. Bende genelde Türkçe yok. Sadece Türkçe öğreten kitap olabilir. Onlar da yeni zaten. O da İngilizce açıklamalı bu arada.
Bak o da Collins Turkish bak. O bile İngilizce açıklamalı. Türkçe kitabımız bu işte. Collins Turkish. Türkçeyi İngilizce açıklamalı öğretiyor yani. Türkçe öğreten kitap var. Türkçe kitap kullanmıyoruz genel olarak arkadaşlar. Burada yanlış anlaşılan bir şey var. Bu soruyu neden sorduğunuz bilmiyorum. Ne alaka muhabbeti var işte. Niye Türkçe kitap olsun ki bende yani? Adam belli ki yanlış algılamış her şeyi. Ya keşke sen de yorum yapmasaydın. Boş ver iyice. Ya adam gıcıklığına bile yazmış olabilir. Bilemeyiz ki yani. İnsanlar algıları zayıf işte. Bir şekilde dersin içine ediyorlar yani böyle sorular sorarak. Türkçe eski kitap. Ne alaka yani? Burada sorulacak en kötü soru belki. Türkçe eski kitap var mı diye soruyor adam. Yolunu kaybetmiş buraya gelmiş işte. Bir de Frank ismi kullanıyor ya. İlginç yani. Vallahi dışarıda video yapardım. Adam böyle soru soracağını bilseydim arkadaşlar. Ya işte milletin beyni çürümüş. Kafaları bir tek ona basıyor. Bir şey almak, satmak. Gördükleri şeyi böyle ticari bir araç gibi görüyorlar. Yani kitapları bile ticari bir araç gibi görüyorlar arkadaşlar. Kitapların fiyatını falan soruyorlar işte ne bileyim. Kitapların içeriği aslında ne bileyim İngilizce öğretmesi, insanları özgürleştirmesi, bunlar adamlarda önemli değil. Evet, Türk Dili Edebiyatı'nın ders kitabı var mesela ama adam buna ilgisini çekmiyordur. Çünkü soruyu neden sorduğunu bilmiyoruz ama çok iyi niyetli bir soruya benzemiyor. Neyse, Türkiye'yi anlatan kitap var arkadaşlar. Almanca açıklamalı. Öyle insan az vallahi Türkiye'de. Neredeyse hiç yok. Öğrenme karşıtı bir toplum oluşmuş arkadaşlar.
Yani bunlar bir de bu geleneği sanki Almanya'da, Hollanda'da sürdürüyorlar. En üzücü olan o yani. Adamlar Almanya, Hollanda'ya gitmiş hala öğrenme karşıtları falan yani. Cehaletlerini orada da sürüyorlar. Özellikle bunu Hollanda'da sürdürmeleri bana çok garip geliyor arkadaşlar. Hollanda gerçekten çok gelişmiş bir ülke. Yani çok iyi bir ülke aslında yaşamak için. Ve şey yani kültür düzeyi abartı yüksek bir ülke yani Hollanda. Orada ortalama herkes gezgin, dil bilgisi harika, üniversiteleri harika. Çok eski üniversiteler var Hollanda'da. Yani düşünün Almanca konuşan ülkelerden eskisi Viyana'ymış. O da 1365 arkadaşlar. Yok abi, bu kültürel dejenerasyon ya, kalıtsal falan değil, alakası yok. O yönde Türkler dahi olması lazım. Dünyanın en dahi toplumu. Kalıtsal açıdan dünyanın en dahi toplumu. IQ'su en yüksek toplum ama davranışsal bence. Yani toplum baskısı falan işte dini falan bahane ediyorlar. Din öğrenmemelerini emrediyor ya güya, okuma diyor. Dinin ilk ayeti okuma ya. Sakın okumayın. O şekilde başlıyor ya güya kutsal kitabın ilk ayeti arkadaşlar. Sakın okumayın. Okumak çok tehlikeli falan. O yüzden adamlar din gereği okumuyorlar yani. Yani normalde oku diye başlıyor ama orada Kur'an-ı Kerim'de ne dediği önemli değil. Burada Şırnak'ta, Siirt'te, Tillo'da işte yok efendim Adıyaman'da menzilin ne dediği önemli arkadaşlar. Tarikatların şeylerin ne dediği önemli. Böyle cahil cebelek insanlar işte okumayın, sakın okumayın, okumak çok tehlikeli falan diyorlar. Zaman kaybı. Hatta Kur'an-ı Kerim'i de artık şey yapmışlar arkadaşlar. Tenkit ediyorlar yani. Kur'an okumanızı istemiyorlar. Öyle bir toplum oluştu. Yani ondan bile rahatsızlık duyuyorlar. Sakın, sakın Kur'an'dan uzak durun. Adamların zaten Kur'an okuyup anlayacak zekası mı var sizce? Bu yani beynini tatile çıkaran insanlar. Adamlar 2 ile 3'ü çarpamıyor, 2 ile 3'ü toplayamıyor. Böyle bir toplum Kur'an da okuyamaz tabii, anlayamaz da yani. Kutsal kitap falan da okuyamaz bunlar yani. Evet arkadaşlar, sınır tanımayan aptallık gibi bir şey işte, yarışıyorlar yani. Kim daha aptal? Kim daha aptal yarışması var genel olarak. Evet, teknolojiyi bir kurtuluş sanıyorlar çünkü. Herkes cep telefonu, bilgisayar. Yani çok fazla medet umuyorlar teknolojiden. İşte yanlış bilgilerle dolu zaten şu an sosyal medya, her şey.
Yani birileri de kıs kıs gülüp bunların işte ya zaten amaçları şeydi yani, büyük bir sığır sürüsü yaratmaktı, onu başardılar yani. Bu Napolyon falan da zaten itiraf etmiş ya arkadaşlar işte e, din olmadan toplumu yönetemezsiniz falan gibi bir sürü şey söylemiş. İşte bunlar böyle sığır sürüsü arıyorlardı. Bu dünyanın tamamı için geçerli, sadece Türkiye değil. İşte sığır sürüsü oluştu artık onlar için, tamam, bir şekilde o sürüyü otlatıyorlar yani sürüyü güdüyorlar ve kimsenin de şeyi yok yani, bundan rahatsızlık duyan bir kesim de yok, tamam mı? Yani işte muhtemelen böyle gelişim bozukluğu olduğu için insanlarda metabolik zehirden dolayı yani nüfus azalacak işte. Amaçları biraz da nüfusu azaltmak arkadaşlar. Arada bir pandemi yayıyorlar ya, pandemide bir sürü insan ölüyor. İşte şu an her şeyi kontrol ediyorlar yani. Hangi ülkede kaç insan var? İşte sığır gibi davranmayan var mı acaba? Varsa hemen manipüle edilmeli falan yani. Onlar üzerine bir işlem yapılmalı. Ama herkes sığır gibi ise problem yok yani. Hayat akıyor yani. Yeter ki siz sığır olun, bir şey öğrenmeyin. Kesinlikle öğrenmeyin. Evet, öğrenenlerden nefret ediyorlar. Kendi kurumlarında da zaten öğrenme olayı yok arkadaşlar. Tamamen devre dışı kalmış. Yani adam doktor ama biyokimya bilmiyor mesela. Biyokimya bilen doktor yok şu an. Zaten az bir şey bilenler de kaçıyor. Yurt dışına gidiyorlar arkadaşlar. Basit birkaç tane cümle soruyorlar Almanca, olay bitti yani. Ya da işte diğer ülkelerde daha da kolay hatta. Yani primitif birkaç cümleyle olayı hallediyorlar. Hemen yurt dışında hekimlik yapmaya başlıyorlar. Zaten Türkiye'dekiler süper bilgisiz, bir de bunların en süper bilgisizleri Türkiye'de doktorluk yapıyor arkadaşlar. Adamlarda ne biyokimya bilgisi var ne mikrobiyoloji bilgisi var. İşte tıptaki temel bilim kitaplarının hepsi var burada. Ama onlar onları hayatlarında görmemişler. İşte fotokopiciden ezberleyip sınavlardan not alıp tıp diploması alıyorlar bir şekilde. Geldiğimiz nokta o yani. Ve hastanelerini iyileştirmek gibi bir amacı yok arkadaşlar. Hastaneler kimseyi iyi falan etmiyor yani. Tam tersi, hastaneye giren ölü çıkıyor yani. Amerika'da da bunun istatistiğini tutmuşlar. Adamları iyileştirmek gibi bir amacı yok yani. Çok geçmişte kaldı o. Hiçbir önlem de yok yani. Hastaneler şu an mikrop yuvası. Her yerde virüs falan yani. Kimse artık test de yapmıyorlar biliyorsunuz.
Ya evet, maalesef bu sağlık sektöründe çok tehlikeli insanlar var ya. Gerçekten aşırı kötü insanlar var. Kolay kolay da değişmez yani. Türkiye gerçekten bir bataklığa dönüşmüş arkadaşlar. Her anlamda. Adamlar o kadar sığır ki yani ne kadar sığır olduklarının farkında da değiller. Bir uzaylı gelip söyleyecek yani siz bu kadar sığırsınız kardeşim. Gerçek hayatta hiçbir alakanız kalmamış. Ne bir şey öğretiyorsunuz ne öğreniyorsunuz. Doktorsunuz ama bilginiz sıfır. Sıfır bilgiyle doktorluk yapıyorsunuz. İnsanları yaşatmak yerine öldürüyorsunuz diyemiyor kimse. Çünkü yani zaten aklı olanı tutmuyorlar yani fakültelerde, bölümlerde. Yani zaten hocalar deseniz onlar özel çürük olanları alıyorlar. Yani. Üniversitede hocalık yapacak birinin çürük olmasını bekliyorlar. Amerika bu kadar kötü olmayabilir ama zaman içinde orası da paralarını kestiler ya Amerikan üniversitelerinin. Onlar da düşecek arkadaşlar. Büyük düşüş yaşıyoruz. Bilmiyorum ne olacak. Biraz kötü mesajlar geçtik ama çünkü buna mecbur bırakıyorlar insanları. Evet, bu kadar sırların arasında yaşamak zorunda bırakılıyoruz. Bir sığır çiftliğine çevirmişler yani dünyayı. Ya neyse, konumuz o değildi ya. Tıp konuşmuyoruz normalde de. Ya kötü sistemi biraz daha normal gösteren grup olduğu için onlardan bahsettim. Neyse, bu videoyu bitirelim arkadaşlar. İyi günler. Bye.